Merhaba arkadaşlar. Bugün kar yağdı. Akşam dokuzda dersim vardı bugün. Doya doya kar oynadım. Kardan adamlarla böyle manzara, kar. Böyle efendim. Annemgil böyle kar efendim. Gördüğünüz gibi bir sürü kar var. Arkadaşlar şimdi soğukta mücadele veriyoruz. Arkadaşlar böyle doğanın keyfi böyle. Arkadaşlar şarjım bitmek üzere. Tren geçiyor. Şey, Anadolu treni. Şey, Anadolu treni de elveda edip böyle karlar var. Kar, kar topu adamı yapılmış burada. Bakın. Heh. Heh. Diyoruz. Böyle. Böyle doğan. Böyle akşam. Bugün çok arkadaş edindim ben birazcık. Bakın köyün arkası. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber bugünkü kar manzarasını konuşacağız. Bugün çok bayağı bir kar yağdı yani. Karlar hiç bitmedi. Ben de o ağaçtan doya doya oynadım. Zaten canlı dersim on ikideydi. Bakın. Böyle. Arkadaşlar. Annem beni çağırıyor arkadaşlar. Siz birazcık koştukça. Arkadaşlar. Bu arada ben Mehmet Sadi şöyle gördüğünüz gibi koşuyorum. Annem bile yetişmek için. Doğanın güzelliği. Koşuyorum şu an. Olsun size manzara söyleyemiyorum arkadaşlar. Eve gidince bir videoma bakacağım. Anneciğim video çekiyorum da. Arkadaşlar böyle. Doğanın güzelliği. Arkadaşlar. Yok. Erimiş. Bir. Bir dizine kar erimiş. Bir dizine kar. Arkadaşlar. Aa! Aslanlar peşimde. Arkadaşlar aslanlar peşimde.